Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Ya skor olarak tabii güzel, zevkli bir maç oldu. Maça gelenler pişman olmadılar. Bunu hafta içinde taraftarlarımızı da futbol severleri davet ederken bundan bahsetmiştik. Maça gelecek olursak tabii oyuna istediğimiz gibi ilk yarı başlayamadık. 2-0 olsa da kendimiz gibi oynayamadığımız bölümler oldu. İstemediğimiz zaman zaman zorluklar yaşadığımız bölümler oldu. Ama futbolda bu var. Sonuçta ikinci yarı hem oyuna başlarken geçen hafta da aslında aynı şeyleri yaşasak da biz kendimiz gibi oynadığımız sürece biz burada her takımı yenebilecek gücümüz var. Ama şunu istiyoruz. Oyuncularımla da bunu paylaşıyorum. İçeride dışarıda aynı oyunu oynamak zorundayız. Biz hedef takım, lider takım, şampiyonluk hedefiyle yola çıkmış bir takım içeride dışarıda aynı oyunu oynadığı zaman bu işler oluyor. Dolayısıyla sahaya yüreğini, cesaretini koyan takımlar sonuçta maçı kazanan taraf oluyor. Elbette ki stratejiler önemli, elbette ki planlar önemli. Zaman zaman maçlara planınız ya da stratejiniz doğrultusunda başlayamıyorsunuz. Dolayısıyla o başlayamadığınız bölümde de işte böyle skor avantajını alıp devre arasına her zaman galip girmek bu sizi devre arasında ister istemez daha itici bir güç haline getiriyor. Dolayısıyla oyuncularımızla da bunu paylaştık. Maçın 2-0 olduğunu unutmayın dedik. Olabilirdi. İkinci yarı oyunu hakimiyetini de alamayabilirdik. Öyle devam edip iki tane de ikinci yarıda atabilirdik. Ama ikinci yarı hem değişikliklerle hem de değişiklikten önce ikinci yarıya daha iyi başlayan, biraz daha pas ikinci bölgeden 3'e geçişlerde topu iyi kullanan, sonuçta pozisyonları değerlendiren ve 6-3 gibi skorla da maçı kazanan taraf olduk. Bu bizim için sevindirici.
Hocam bu arada taraftarlar sizin çağrınıza uydu. Her tarafı tıklım tıklım futbol sever gelmişti buraya. Neler söylemek istersiniz bunu?
Ya tabii şimdi lideriz, lider devam ediyoruz. Maçtan önce de oyuncularımla paylaştım. Haftaya lider başladınız, lider bitirelim diye. Lider bitirdik. Hepsine de buradan teşekkür ediyorum. İnanılmaz yine mücadele ortaya koydular. Maçı istediler. İnançlarını hiçbir zaman kaybetmediler. Taraftarlar her zaman söylüyoruz. Futbol taraftarla güzel. Dolayısıyla bizi hiçbir zaman yalnız bırakmasınlar. Biz artık Denizli İdman Yurdu olarak bir hedefe gidiyoruz. İçeride dışarıda her zaman 12. oyuncu olarak, oyuncumuz olarak bizim arkamızda olsunlar. Bunu istiyoruz.
Teşekkürler hocam, başarılar.
Tekrar buradan onlara da geldikleri için teşekkür ediyorum.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.